Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Medya Merkezi stüdyolarında Türkçe Öğretim Merkezi'nde eğitim alan öğrencilerle gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Kampüs programının üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. Farklı kültürlere ışık tuttuğumuz program Uluslararası Kampüs başlıyor. Bugün yanımda Madagaskar'dan gelen Stephanie var. Stephanie, hoş geldin öncelikle. Geldiğin için teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İstersen yavaştan sorularımıza başlayalım. Hazır mısın?
Hazır.
<laughs> Tamamdır. Bize kendini ve ülkeni tanıtır mısın?
Tabii ki. Ee, Ben Madagaskarlıyım.
Hı hı.
Madagaskar'dan geldim. Madagaskar, Hint Okyanusu'dan Afrika kita, kıtasındadır.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık otuz milyon nüfus vardır ve on sekiz etnik gruplar oluşur.
Hı hı.
Resmi dili Malagasçadır ve ama Fransızca da kullanıyoruz.
Konuşuluyor. Hı hı.
Turistik bir ada, dünyada dördüncü en büyük ada.
Hı hı.
Bir şehirler, bir şehirlerden bir şehire farklı aktiviteler yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Doğal sevmek için güzel bir seçenek.
Hı hı.
Tarihi için de çok yerler var.
Peki o tarihi yerlerden bahseder misin biraz? Müzeleriniz eminim ki vardır. Ee, Hint Okyanusu'nda yaşıyorum dedin. Hani biraz o turistik yerlerden bahsedelim, izleyicilerimiz de öğrensin.
Evet, mesela başkentimiz Antananarivo,
Hı hı.
bir saray var.
Hı hı.
Krallar ve krallar için öncedeki krallar yaşadı.
Hı hı. Hı hı. Bu şekilde.
Ve evet,
Peki müzeleriniz var mı orada? Hani mesela Türkiye'de çok fazla müze var.
evet müze var, müze var.
Madagaskar'da müze var mı? Ne, ne müzeler mesela? İsimlerini sayar mısın bize o müzelerin aklına gelenleri?
Evet, Rova Manjakamiadana
Hı hı.
ve bir üniversitede bir müze var öğrenciler için, Müze Akib.
Hı hı. Hı hı. Aa, güzelmiş. Peki bize ülkenden ve geleneklerinden bahseder misin? Ülkende ne gibi gelenekler var? Mesela Türklerde işte kız çıkarma vardır düğün evinden. Asker uğurlaması vardır. Sizde bu tarz gelenek görenekler var mı? Senin ülkende ne gibi gelenek görenekler var? Biraz bize onlardan bahseder misin?
Evet, Madagaskar'da mesela sünnet var erkekler için.
Türklerde de var.
Evet.
Evet.
Atalara saygı da ünlü bir e, alışkanlık.
Hı hı. Hı hı.
Evet. <laughs>
Türklerdeki saydığın sünnet dedim mesela. O gelenek görenek bizlerde de, hani biz Türklerde de var.
Aha.
Sizde de varmış mesela o.
Evet.
Peki neden Türkiye'yi tercih ettin ve neden Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'ndesin?
Neden Türkiye? Çünkü e, dünyanın kavaşı e, olan Türkiye öğrenci için e, seçe- iyi bir seçenektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama özellikle ÇOMÜ çünkü e, sonunda, sonunda e, sakin ortam ve yabancılar için uygun bir e, kal- uygun kaliteli eğitim ile öne e, çıkmaktadır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sakin bir şehir olduğunu mu düşünüyorsun Türkiye'nin?
Evet.
Bir Madagaskar'dansa Türkiye daha sakin <laughs> geliyor galiba sana.
Daha aynı. <laughs> Evet.
Aynen, anladım sakinlik açısından. Peki Türkiye'ye geldiğin zaman ilk izlenimlerin Türkiye hakkında neler, neler oldu ve e, Türkiye'ye ilk gelişinde neler hissettin?
Ee, Türkiye'ye geldiğimde biraz da heyecanlıydım ama aynı zamanda e, endişelendim ve e, herkesi çok e, e, yardımseverdir ve e, çok misafirperver.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki Türkiye'ye geldiğinde gerçekten hani ya Türklerde bu da varmış, ne kadar şaşırtıcı bir şey dediğin bir şey oldu mu? İlk gelişinde hissettiğin, kendi ülkende görmediğin ama Türkiye'de gördüğün ne oldu mesela?
Ee, Mesela kediler, her yerde çok kediler var.
Hı hı. <laughs> Evet.
Kediler Türkiye çevresinin e, bir parçasıdır.
Hı hı. Evet, aynen öyle. Çok fazla kedi var. Her yerde kedi görebiliyorsun.
Evet, evet,
Yani şu an buradan çıktığında bile dünya kadar <laughs> kedi görebilirsin.
evet,
Çok fazla kedi var. Katılıyorum. Peki en sevdiğin Türk yemeği ne ve neden? Var mı bir Türk yemeği en sevdiğin? Hani daha alışma aşamasındasın aslında. Daha yeni geldin galiba Türkiye'ye de. Yeni eğitim görüyorsun. Şu an TÖMER'de eğitim alıyorsun. Daha alışma aşamasındasın ama şunu yedim ve gerçekten tadı damağımda kaldı. Çok güzeldi ve unutamıyorum dediğin bir yemek oldu mu?
evet. Ee, Türk yemekleri güzel ama zaten ben e, her e, yemekler e, den, e, denemem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama e, mesela lahmacun e, ye- yedim, e, güzel.
Hı hı. Beğendin lahmacunu.
Döner, tavuk pilav iyi bir e, evet.
<laughs> Bunları sevdin galiba. En sevdiğin ne oldu peki lahmacun, döner, tavuk pilav arasında? Şunu çok sevdim dediğin üç yemekten bir tanesi ne? Bize onu söyleyebilir misin?
Aa, ama şu an söylemem.
<laughs> Şu an söyleyemezsin.
<laughs> Evet, evet, evet.
Daha deniyorsun galiba çünkü. O yüzden tamamdır. Peki Türkiye'den ülkene döneceksin. Yani Madagaskar'a dönüyorsun. Türkiye'den ülkene döndüğünde sevdiklerine buradan ne götürmek isterdin?
Ee, sevdiklerim için mesela e, baharat, e, baharatlar, e,
Baharat, evet.
Hmm.
Güzel anılar götürmek ister miydin mesela onlara?
Evet, güzel güzel arılar götürmek için.
Hı hı. Peki mesela baklavamız var, işte Çanakkale'de peynir helvamız var. Buradan bir şey götürecek olsam ne olurdu? Hani baklava götürürdüm tatlı olarak, peynir helvası götürürdüm dediğin. Ailen denedi mi mesela baklavayı, biliyorlar mı?
Evet, evet.
<laughs> Biliyorlar. Ben seviyorlar da galiba, beğeniyorlar da. Sen seviyor musun?
Evet, çok seviyorum baklava.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Evet, güzel. Ben de severim bu arada. Peki ÇOMÜ T V aracılığıyla buradan ailene ve sevdiklerine son olarak neler söylemek istersin? Onlara kendi dilinde şu kameramıza dönerek bir selam verir misin lütfen?
Evet, tamam. Miarahaba antsika rehetrarehetra any Madagasikara, dia manao kopa-tanana sy mirary soa antsika rehetrarehetra any amin'ny tanindrazantsika any.
<laughs> Peki şimdi bize bunu Türkçe olarak söyler misin? ÇOMÜ T V izleyicileri de anlasın, ben de anlayayım burada. Ne söyledin onlara?
Bu şimdi ben burada iyiyim ve onlar için iyi şans yaşamak için
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
selam söylüyorum.
Tamam. <laughs> Kendi onlara güzel dileklerde bulundun galiba.
Evet, evet.
Güzel gayet. Efendim, e, Stefani'ye ben buradan öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Katıldığın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim, ÇOMÜ T V stüdyolarında bir programın daha sonuna geldik. Uluslararası Kampüs'ün dördüncü programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.